Allahu Teala ihlasın fazileti, üstünlüğü hakkında şöyle buyuruyor. Oysa onlar dini yalnız Allah'a mahsus kılarak ona kulluk etmekle emrolundular. Beyyine Suresi beş. Cenab-ı Hak ayrıca şöyle buyuruyor. İyi bilin ki halis din Allah'ın dinidir. Zümer Suresi üç. Resulullah Efendimiz Muaz'a Allah ondan razı olsun şöyle buyurdu. Amelin halis olsun, sana azı da yeter. Resulullah Efendimiz yine şöyle buyurdu. Hak Teâlâ buyurur ki, İhlas benim sırlarımdan bir sırdır. Onu sevgili kullarımın gönlüne salırım. Riyanın kötülenmesi hakkında zikrettiklerimiz baştan başa ihlasın övgüsü hakkındadır. Halkın iyi zan beslemesini ve övgüsünü dilemek ihlası gideren sebeplerden biridir. Başka sebepler de vardır. Bir kişiyi rüyada gördüler. Ona Allahu Teala sana ne yaptı dediler. O da dedi ki, Hak Teala için yaptığım her şeyi bütün hasenat kefesinde gördüm. Öyle ki yoldan kaldırdığım bir dikeni ve evimde ölen bir kediyi bile. Bunların hepsini sevaplar kefesinde gördüm ve yüz altın değerindeydi. Yalnız merkebimi ki ölmüştü ve yüz altın değerindeydi, onu iyilikler kefesinde görmedim. Ey Allah'ım! Kediyi hasenat kefesinde gördüm, eşeği orada görmedim dedim. O zaman bana, o binek senin gönderdiğin yere vardı. Vakta ki öldüğünü işittin. Allah'ın lanetine uğra dedin. Eğer Allah yolunda deseydin onu da bulurdun dediler. Ve Hak Teâlâ için sadaka verdim de. Sadakayı verirken halk bana bakarlardı. Onların bakmaları bana hoş geliyordu. Onun ne faydasını ne de kötülüğünü gördüm. Süfyan-ı Sevri şöyle demiştir. Bunun kötülüğünü görmemiş olması büyük bir saadettir. Bir kişi şöyle anlatmıştı. Bir gazaya gidiyordum. Yol arkadaşımızdan birisi bir heybe satıyordu. Kendi kendine bu heybeyi satın alayım, kullanayım, filan şehirde satayım, kâr edeyim dedim. O gece rüyamda iki kişinin gökten indiğini gördüm. Biri ötekine, gazilerin adlarını yaz. Bak filan kişi seyre, falan kişi gösteriş yapmaya gelmişti. Bana bakarak filan kişi ticaret için gelmiş diye yaz dedi. Ben de hemen Allah için benim halime bakmayın, benim alışverişle hiçbir ilgim yoktur. Ben Hak Teâlâ için geldim dedim.
O kişi, ey yaşlı kişi dedi. O heybeyi bir kazanç için almadın mı? Ben bunu duyunca ağladım ve Allah aşkına ben tüccar değilim dedim. Öteki kişi arkadaşına şöyle yaz dedi. Falan kişi savaşa gelmişti. Satıp kâr etsin diye bir heybe satın aldı. Allahu Teala nasıl dilerse o hükmünü versin dedi. Bundan ötürü şöyle denilmiştir. İhlasla geçmiş olan bir saat ebedi kurtuluştur. Lakin ihlas çok azdır. Yine denilmiştir ki ilim tohumudur, amelse ekindir. O ekinin de suyu ihlastır. Yine denilmiştir ki ilim tohumdur, amelse ekindir. O ekinin de suyu ihlastır. İsrailoğulları kavmi arasında ibadete düşkün bir kişi vardı. Ona filan yerde bir ağaç vardır. Bir takım insanlar o ağacı mabut edinip tapıyorlar dediler. Zahid kişi kızdı, yerinden fırladı. Bir teberi ay şeklinde küçük bahayı omzuna aldı. O ağacı kesmek istedi. Şeytan da bir ihtiyar şeklinde onun yoluna çıktı. Ona nereye gidiyorsun diye sordu. O ağacı kesmeye gidiyorum dedi. Şeytan, yürü, ibadetinle vakit geçir ki sana o bundan hayırlıdır dedi. Abid kişi de benim ibadetim bu ağacı kesmektir diye cevap verdi. Şeytan, ben seni o ağacı kesmeye bırakmam dedi. Ve o dini bütün adamla şeytan arasında bir boğuşma başladı. Abid kişi şeytanı yere çaldı. Göğsünün üstüne çıktı, oturdu. Şeytan, sana bir sözüm var dedi. Beni serbest bırak ki söyleyeyim. İhtiyar abid de ondan elini çekti. Şeytan, ey ihtiyar abid dedi. Hak Teâlâ'nın peygamberleri vardır. Bu ağacın kesilmesin gerekseydi Allah bir peygamber göndermez miydi? Onu o keserdi. Sanaysa bunu kes denilmemiştir. Abid, elbette keserim dedi. Şeytan yine, seni kesmeye bırakmam dedi. Yine kavga, boğuşma başladı. Abid şeytanı yeniden yere vurdu. Şeytan, beni serbest bırak, bir sözüm daha var söyleyeyim. Eğer makbul olmazsa ne dilersen onu yap dedi. Abid kişi de yine şeytanı serbest bıraktı. Şeytan, ey abid dedi. Sen fakir bir kimsesin. Senin zahmetini başkaları çekiyor. Senin eline geçecek bir şey olsun ki onu hemen kendin harcarsın. Hem de başka abidlere nafaka verirsin. Bu sana bu ağacı kesmekten daha iyi değil mi? Elini o ağaçtan çek. Ben de senin yastığının altına her gün bir iki altın koyayım. Abid ihtiyar, doğru söylüyor dedi. İki altından birisini harcarım, ötekini de sadaka veririm. Bu o ağacı kesmekten daha iyidir bana.
Hem bana bu ağacı kes diyen olmadı ki. Ben peygamber değilim. Onu kesmek bundan ötürü bana vacip değildir. Böylece ihtiyar abid geri döndü. Ertesi sabah yastığının altında iki altın buldu ve iyi yaptım, o ağacı kesmedim dedi. Onları aldığı götürdü. Ertesi gün yine iki altın buldu. Fakat üçüncü gün yastığının altında hiç altın bulamadı. İhtiyar kızdı. Yine baltasını omzuna vurduğu yola düştü. Şeytan o abidin önüne çıkıp ona sordu. Nereye gidiyorsun? Abid, ağacı kesmeye gidiyorum diye cevap verdi. Şeytan, yalan söylüyorsun. Yemin ederim ki sen onu kesemezsin dedi. O zaman abid kişiyle şeytan dövüşe başladı. Şeytan bu sefer abid kişiyi yere vurdu, öyle ki şeytanın elinde ihtiyar serçeye döndü. Şeytan, geri mi dönersin yoksa başını keseyim mi dedi. Abid, elini çek ki yerime dönüp gideyim dedi. Şeytan da ondan elini çekti. İhtiyar sordu. Neden o zaman ben sana iki kez üstün geldim? Sebebi nedir ki bu sefer sen beni yendin? Şeytan, o zaman Hak Teâlâ uğruna kazımıştın. Hak Teâlâ da beni sana yendirdi. Bir kimse bir işi Allah için yaparsa bizim elimiz ona kalkmaz. Bu kez kendi hırsın için, dünya için kızdın. Bir kişi kendi havasına uyarsa bizimle başa çıkamaz dedi. Şimdi ilme sebep olanın ve amele gerekenin ihlas olduğunu bildin, öğrendin. Bu gereklilik bir olursa ona halis denir. İki olursa karışık niyet olur, ona halis denmez. Karışık niyet şunlardır. Bir. Allah için oruç tutar, lakin yemekten perhiz etmenin ve sağlıktan ötürü oruç tutmanın niyetini de buna karıştırır. İki. Harcayacak parası az olmaktan veya yemek pişirmekte zahmet çekmekten ötürü oruca niyetlenir. Üç. Önemli bir işle uğraşmaktan veya uyku uyumayıp bir iş işlemekten ötürü oruç tutar. Dört. Köle azade eylese nafakasından veya kötü huyundan kurtulmak için bunu yapar. Beş. Ya da hacca çıkıntı bu yolda daha kuvvetli, sağlam bir bünyeye malik olmak veya şehirler görmek içindir. Altı. Ya da karısının ve çocuklarının sıkıntısından birkaç gün kaçmak, dinlenmek veya bir düşmanın verdiği azap yüzündendir. Yedi. Geceleri uykusu kaçtığı veya hırsız korkusundan uyumayıp gece namazına kalkmak gibi. Sekiz. İlim öğrenmeye kalkar, yeteri kadar malı ele geçirmek ya da kaftan ve mülk edinmek için.
dokuz. Ya da aziz ve saygıdeğer bir kişi olmak için. on. Ya ders vermek, meclis kurmak için uğraşsa bu konuşmamak sıkıntısından kurtulmak veya yürek darlığından kurtulmak içindir. on bir. Ya mushaf yazması, yazısı güzel olması içindir. on iki. Ya da haccı yaya olarak yapması para harcamamak içindir. on üç. Ya da serinlemek, temizlenmek için abdest alsa, güzel koksun diye boy abdesti alsa. on dört. Ya da mescitte ev kirası vermemek için itikafa girse. on beş. Ya da dilenciye ısrarından sıkılarak sadaka verse. on altı. Ya da fakire vermemekten utandığı için sadaka verse. on yedi. Ya bir hastanın hatırını sormaya veya kendisi de hasta olunca hatır sormaya gelsinler diye düşünse. on sekiz. Yahut kendisi azarlanıp şikayet edilmesin diye korkusundan bunu yapsa. İşte bunlar gibi yaparsa bunların hepsi riya olur. Riyanın hükmünü daha önce açıklamıştık. Bütün bu endişeler ister az olsun ister çok olsun ihlası batıl kılar. İhlas odur ki nefsin onda hiç nasibi olmamalıdır. Yalnız Hak Teâlâ için olmalıdır. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. İhlas nedir diye sordular. O da, İhlas odur ki Rabbin Allah'tır diyesin ve dosdoğru yolu tutasın diye buyurdu. İnsan, insanlık sıfatlarından kurtulmazsa bu anlattıklarımız kendisine güç gelir. Bundan ötürü şöyle denilmiştir. İhlastan daha çetin, daha güç şey yoktur. Bütün ömrü boyunca ihlasla bir adım atanın kurtuluş ümidi olur. Gerçekle halis ve safi ameli insanlık amellerinin arasından ayırıp çıkarmak, sütü kanla necaset arasından çıkarmak gibi olur. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurmuştur. Hak Teâlâ necasetle kan arasından halis süt çıkardı ki o süt içenlere faydalıdır. Nahl Suresi altmış altı. Bunun da ilacı şudur ki gönlün dünyayla ilgisi kesilmelidir. Eğer Hak Teâlâ'nın dostluğu galip olursa her ne dilerse sevgilisi için dileyen aşık gibi olur. Bu gibi kişilerin yemek yese yahut ayak yoluna gitse ihlas üzere olması mümkündür. Kendisine dünya üstün olan kişinin namaza, oruç tutmada ihlas üzere olması müşkül olur. Bütün yaptığı ameller gönül sıfatlarını bağlar. Ancak gönül meyil duyduğu yönlere eğilir. Bir kişiye makam sevgisi galip gelse onun bütün şeyleri halka yüz tutar. Şöyle olur ki sabahleyin yüzünü yıkasa ve elbisesini giyse bunları halk için yapar.
Ders vermekte, hadis rivayet etmekte, halka dönük şeylerde çok kez halkın kabulü sebep olur yahut halkın kabulüyle karışır. Böylece ibadet kastı veya yaklaşma kastıyla beraber olur. Bu kast ya daha kuvvetli ya da daha zayıf olur. Ama endişe ve fikri bunlardan safi tutmaktan birçok din bilgini acizdir. Ama o eblehler, o aptallar ki kendilerini muhlis bilirler, kendi kusurlarını anlamazlar. Hatta birçok akıllı geçinenler bundan acizdirler. Kişilerden biri şöyle der. En ileri safhalarda kıldığım otuz yıllık namazımı kaza eyledim. Şundan ötürüdür ki bir gün mescide biraz geç geldim. Arka saflarda namaz kılmak bende biraz utangaçlık yarattı. Halk mescide biraz geç geldiğim için beni ayıplar diye korktum. Bildim ki otuz yıldan beri benim zannım bütün halkın beni ilk safta görmeleriymiş. Bundan anlaşılıyor ki ihlas denilen şeyi bilmek zordur. Onu gerçekleştirmekse ondan müşküldür. Ortaklaşa yapılan hiçbir şey makbul değildir. Alimin iki rekat namazı, cahilin bir yıllık namazından daha üstündür. Bu şundan ötürüdür ki cahil kişi amellerinin afetini bilmez. Onların farzlarla karışmış olduğunu anlamaz. Hepsini de halis sanır. İbadette olan nakış, altından olan nakış gibidir. Kimi altın olur ki sarraf bile ondan hataya düşer. Ancak sarraf çok usta bir kimse olmalıdır. Bütün cahiller öyle sanır ki altın sarı renkte olur, altın biçiminde olur. İbadette ihlası gideren şey dört derecedir. Kimisinde çok daha gizlidir, kimisinde daha müşküldür. Buna riyadan örnek gösterelim. Ta ki ihlas meydana çıksın. Birinci derece. Kul namaz kılarken bir takım kişiler gelir. Şeytan, daha güzel namaz kıl çünkü seni ayıplamasınlar der. Bu zaten zahir aldatmadır. İkinci derece, kul bunu bilir ve bundan kaçınır. Şeytan ona, ibadeti güzel kıl, ta ki onlar sana uysun, sana da onlara uymasının sevabı erişsin der. Kimi zaman olur ki bu hileye aldanılır. Aldanan kişi bilmez ki kendisine uyulma sevabı almak ancak kendisinin huşusu başkasına sirayet ettiği zamandır. Fakat kendisinde huşu olmazsa, başkaları da onu huşu sahibi sanıyorsa o kişiler sevap kazanır. Fakat onun kendisi münafıklığından mesuldür. Üçüncü derece, kişinin yalnız bulunduğu zaman kıldığı namazın insanlar arasında kıldığı namaza aykırı olduğunu ve bunun bir nifak teşkil ettiğini bilmesidir. Halvetteyken kendisi doğru namaz kılmak ister.
Halk arasında güzel namaz kılmaya alışayım der. Bu namaz öbürlerinden daha gizlidir ve hem de riyadır. Lakin bu riyayı da kendisi işlemektedir. Çünkü kendi kendisinden utanıyor. Tenhada ibadetini güzel kılmakla halk içinde olan riyadan kurtulmuş olduğunu sanır. Oysa hakikat şudur ki tenhada yalnız bulunduğu zamanlarda da riyakarlık etmektedir. Dördüncü derece bu ötekilerden daha gizlidir. Şunu bilir ki gerek yalnız tenhadayken ve gerekse kalabalıkta halk için olan huşu faydasızdır, işe yaramaz bir huşudur. Fakat şeytan ona şöyle der: Hak Teâlâ'nın yüceliğini düşün. Yahut da şöyle söyler: Durduğum bu yer hangi yerdir? Onu düşün, fikreyle. O kişi de fikreyleyip huşuya varır. Halkın gözüne süslü, mükemmel görünmek sevdasına düşer. Eğer halvetteyken de bu fikir onun hatırına gelmezse bunun sebebi riya olur. Eğer Hak Teâlâ'nın azametini halkı görünce hatırına getirirse bu işe yaramaz. Belki gerekir ki halkın ve hayvanların göstermesini eşit tutmalıdır. Eğer ikisinin arasında fark bulunursa henüz riyadan uzaklaşmamış demektir. Bu örneği riya konusunda anlatmıştık. Önce açıkladığımız öteki isteklerde de bunun gibi hileler çoktur. Bir kişi bu incelikleri düşünmez, anlamazsa ücretini almadan zahmet çeken kimseye benzer. Faydasız yere zahmet çeker, yaptığı bütün işler kaybolur. Allahu Teala şöyle buyurmuştur: Onlara dünyada ummadıkları şeyler, azaplar meydana geldi. Zümer Suresi kırk yedi. Ey salih kişi! Eğer niyet karışık olursa ve riya niyeti ibadet niyetinden üstün olursa ukubet sebebi olur. Sevaba girme sevabı olmaz. Eğer eşit olursa ne ceza sebebi ne de sevap sebebi olur. Eğer daha zayıf olursa yapılan iş sevaptan uzak kalmaz. Her ne kadar bu hususta gelen haberler kıyamet günü ona derler ki git neden ötürü onu yaptınsa karşılığını ondan dile diyorsa da bizce anlaşılan şudur ki iki dilek eşit olursa sevabı olmaz. Sevabı isterse ona o kişiden dile derler. Eğer hadis-i şerif günaha delilse bundan murat şudur ki bütün niyeti riyadır veya galip gelen riyadır. Ama eğer asıl niyet Allah'a yaklaşma olup riya kastı daha zayıf olursa sevapsız kalmaz. Her ne kadar sevabı salih ameller derecesinde olmasa da yine sevaptır.
Riya kastı zayıf olduğu vakit onun sevabı olduğunu iki delille ispat eyleriz. Birinci delil, bize burhanla malum olmuştur ki günahın manası gönlün Hazreti Uluhiyet'e layık olmaktan ırak düşmesidir. Bu ayrılık ateşiyle gönlün yanmasının sebebi budur. Hazreti Uluhiyet'e yaklaşma niyeti saadetin tohumudur. Dünyayı dilemekse şekavetin tohumu. Bu iki niyetse icabet etmek, onlara yardım etmek demektir. O iki niyetin biri o kişiyi Hazreti Uluhiyet'ten ırak kılar, biri de yaklaştırır. Eşit olsalar biri ırağa çeker, birisi yakına çeker. Ne sevaba nail olur, ne ceza görür. Ve eğer yarım karış ırak olursa büyük hüsran olur. Açlık artar. Eğer yarım karış yakın gelse hüsran ve uzaklık o kadar ortadan kalkar. Şu hasta gibi ki ateşi artınca o kadar da üşümesi artar. Sıcaklığı ve soğukluğu eşit olursa sağlığına alamet olur. Ateşi düşünce üşümesi de eksilir. Günah ve taat gönlün aydınlanmasında veya karanlık olmasında ilaçların tesiri gibi tesir bırakır. Bedenin mizacında zerre ondan zayi olmaz. Adalet terazisinde noksanı veya üstünlüğü belirir. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Zerre miktarı hayır işleyen kişi o hayrın karşılığını görür. Zerre kadar şer işleyen de onun karşılığını mutlaka görecektir. Zilzal Suresi yetmiş sekiz. Ama akıllılık ihtiyatlı olmaktır. Belki niyet hazzı kuvvetli olur da kişi onu zayıf sanır. Selamet yolu şundandır ki niyet yolu Allah'tan başka şeylere bağlı kalmamalı, kapanmalıdır. İkinci delil, icmayla büyük fıkıh bilginlerince malum olmuştur ki eğer bir kişi hac yolunda ticaret yapsa onun haccı kaybolmaz. Gerçi sevabı da muhlislerin sevabı derecesinde olmaz. Çünkü asıl niyeti hacdı. Öbürü ki ticarettir, ona tabidir. Bundan dolayı asli niyet olanın sevabı kaybolmaz. Yalnız bu sevap noksanlaşır. Bir kişi Allah için gaza eylese, lakin iki cephede gaza etmek kabil olsa, bir cephenin kafirleri zengin ve ganimeti çok bulunsa, öbür cephenin kafirleri fakir olsa, bu zamanda o kişi gazasını zenginler cephesinde yaparsa sevabı bütün bütün batıl olmaz. Çünkü Ademoğlu ganimet bulmakla ganimet bulmamak arasını fark etmekten uzak kalmaz. Allah göstermesin, Eğer sevabı bulmakta böyle bir mana şartı olsaydı, amelin de hiçbir vakit doğru olmayacağından korku duyulurdu. Hele ders vermek, kitap yazmak gibi halkla ilgili olan işlerde bir kimsenin kendi kendisinden biraz da olsa uzaklaşmadıkça bunlarla meşgul olması mümkün değildir. Mesela kişinin kendi yazdığı kitabı başkasının yazdığını söyleseler ve kendi sözlerini başkasına nispet etseler, bu hal ona çok zor ve müşkül gelir.